Uzak diyarlarda, çölün sıcak kumlarının arasında büyük bir şehir olan Mekke varmış. Mekke'de güçlü ve cesur bir adam yaşardı. Bu adamın adı Hamza idi. Hazreti Hamza, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in amcasıydı ve aynı zamanda onun en yakın dostlarından biriydi. Herkes onu Allah'ın Aslanı lakabıyla tanırdı, çünkü o gerçekten de bir aslan kadar cesur ve kuvvetliydi. Hazreti Hamza güçlü, cesur ve adaletli bir adam olarak biliniyormuş. Çünkü o zorluklar karşısında hiç yılmaz, haksızlıklara karşı durur ve her zaman doğru olanı yaparmış. Bir gün Hazreti Hamza çölde avlanırken Mekke'ye döndüğünde insanların toplandığını ve gürültüyle bağırdıklarını duymuş. Hemen ne olduğunu öğrenmek için oraya gitmiş. Bir de ne görsün? Hazreti Muhammed, Mekke'nin kötü adamlarından Ebu Cehil tarafından incitilmiş. Bu duruma çok öfkelenen Hazreti Hamza, Ebu Cehil'in yanına gidip ona dersini vermiş. Bu olaydan sonra Hazreti Hamza, İslam'ı kabul etmiş ve Müslüman olmuş. Müslüman olduktan sonra da hep Peygamberimizin yanında yer almış. Hazreti Hamza, İslam'ın yayılması için büyük çabalar göstermiş ve her zaman Müslümanları korumuş. Bir gün, Bedir Savaşı adında büyük bir savaş olmuş. Bu savaşta Müslümanlar, müşriklerle karşı karşıya gelmişler. Hazreti Hamza, bu savaşta büyük bir kahramanlık göstermiş. Savaş alanında aslan gibi kükreyerek düşmanların üzerine gitmiş ve Müslümanların zafer kazanmasında önemli bir rol oynamış. Hazreti Hamza'nın cesareti ve gücü herkesi hayran bırakmış. Bedir Savaşı'ndan sonra Müslümanlar ona daha çok saygı duymuş ve onu bir kahraman olarak görmüşler. Ancak Hazreti Hamza'nın hikayesi burada bitmemiş. Çünkü o, Uhud Savaşı'nda da kahramanca savaşmış. Uhud Savaşı, Müslümanlar için zor bir savaş olmuş. Düşmanlar çok güçlüymüş ve Müslümanları yenmek için her yolu denemişler. Hazreti Hamza yine cesurca savaşmış ve düşmanlara karşı büyük bir direnç göstermiş. Ancak bu savaşta Hazreti Hamza haince bir saldırıya uğramış ve şehit olmuş.
Hazreti Hamza'nın şehit olması, Müslümanlar için büyük bir kayıp olmuş. Ancak onun cesareti, fedakarlığı ve adaletli duruşu, her zaman hatırlanmış ve yeni nesillere anlatılmış. Çünkü Hazreti Hamza, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir rol modelmiş. O haksızlıklara karşı durmanın, doğruyu savunmanın ve zorluklar karşısında pes etmemenin en güzel örneğiymiş. Ve böylece Hazreti Hamza'nın kahramanlık dolu hikayesi, Mekke'nin sıcak kumlarından dünyaya yayılmış. Onun hikayesi, cesaret ve adaletin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmış. İşte bu yüzden Hazreti Hamza, Allah'ın aslanı olarak her zaman anılacak ve hikayesi nesiller boyu anlatılacakmış. Bir varmış, bir yokmuş. Hazreti Hamza gibi cesur ve adaletli kahramanlar her zaman kalplerimizde varmış. Onların hikayeleri, bize doğru yolda olmayı ve haksızlıklara karşı durmayı öğretirmiş. Masal burada bitmiş, ancak Hazreti Hamza'nın cesareti ve kahramanlığı hiçbir zaman bitmemiş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Teşekkürler.